Şu anda esas itibariyle bir insanlık dramı yaşanmakta. Yani bunun hiç lamı cimi yok. Bunu açıkça ifade etmek gerekiyor. Bu resmin bütün çıplaklığıyla ortaya koymak gerekiyor. Bu insanlık dramı karşısında biz ne yapıyoruz? Devlet olarak, birey olarak, bölge ülkeleri olarak, Birleşmiş Milletler olarak, yani bütün ulus devlet sistemi, bütün uluslararası sistem, bütün bölgesel ittifaklar bu konu karşısında ne yapıyorlar? E buna bakmak gerekiyor. Şimdi bu e, kriz bir önceki krizden söylediğiniz gibi gerçekten farklı. E, çünkü İsrail burada çok büyük bir intikam peşinde. E, yedi Ekim'de verdiği kayıplar şu ana kadar yetmiş üçten beri e, verdiği en büyük kayıplar. E, bu kaybın telafisini e, barışta değil, intikamda gördüğü için büyük bir misilleme peşinde şu anda. Fakat bu misillemeyi yaparken sivil nüfusa dikkat etmemesi, onların altyapısını, üst yapısını her türlü şekilde bombalanması ve toplu cezalandırma yolunu tercih etmesi insanlık için şu anda aslında çok ciddi bir endişe kaynağı olması gerekiyor. Bizim ülke olarak ortaya koyduğumuz tavır, bunun hiçbir şekilde hiçbir hafifletici sebebe gitmeden, bahane getirmeden bir kriz olarak tanımlanması, bir insanlık suçu olarak nitelendirilmesi ve buna yönelik tavrın alınması ve buna öncülük etmek. Bugün itibariyle Gazze'de elektrik yok, su yok, topyekün kuşatma var. Söylediğiniz gibi İsrail şu anda geliştirdiği savaş stratejisiyle özellikle kuzeyden başlayarak güneye kadar belli alanları boşaltılması gereken alanlar olarak tasnif etmiş durumda. Bunu bir savaş stratejisi olarak ortaya koyuyor. Ve buna göre de çok yaygın bombalamalara girmiş durumda. Şu anda özellikle sivil nüfusun kuzeyde yaşadığı yerlerin büyük bir bölümü bombalanmış durumda. bir milyondan fazla insan güneye gitmiş durumda. Şimdi insanlar güneyde kalmakla Mısır'a gitmek arasında bir tercihe de zorlanıyorlar. Bu da olayın başka bir kriz boyutu. Onu da ayrıca ifade etmek gerekiyor.